Arkadaşlar hayırlı sabahlar.
Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç göreve geldiği ilk günden bu yana bize desteklerini hiçbir zaman esirgemedi. Sürekli önümüzü açtı, katkıda bulundu. Biz de bu sürece katkı sağlamaya çalıştık. Şimdi de 15 tane kamyonumuz için hizmet alım töreni düzenlemiş olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. İlimize hayırlı olsun.
Şehrimizin altyapısına dönük bu hizmet ünitemize şu anda yaptığımız bu kıymetli takviye vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz bu merasime teşrifleriniz için bütün hazırına teşekkürlerimi ifade ediyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, kıymetli hazırın, değerli arkadaşlar, göreve geldiğimiz andan itibaren biliyorsunuz Trabzon'umuz topografya itibariyle engebeli olan bir arazi yapısına sahip ve şu anda Trabzon'da 22 bin kilometre yol ağımız var. Çok ciddi bir yol ağı bu. Hem köy yollarımız var, yani şimdi mahalle yollarımız var. Hem ilçelerimizin ana yolları var, mahalleleri ilçelere bağlayan yollarımız var. Hem de bizim yayla tutkumuz malumdur, mezere yollarımız var ve yayla yollarımız var. Dolayısıyla böyle bir yol ağında, 22 bin kilometre yol ağında ki bu yol ağının, burada belediye başkanı arkadaşlarım da burada, bu yol ağının 2000 kilometresi karayolu ağında. Geri kalan 21 bin kilometreye yakın kısmı ise büyükşehir ve ilçe belediyelerimizin yol ağında. Dolayısıyla böyle bir sorumluluk sahasında tabii bir tercih. Bu işleri hizmet alımı yoluyla da yapabiliyoruz. Yaptığımız da oluyor. Ama hizmet alımı yoluyla yaptığımız çalışmalarda tabiidir ki kar marjları nedeniyle, yapımcının da kazanacak olması nedeniyle maliyetlerimiz en az %20, %25 daha artıyor. Dolayısıyla göreve geldiğimiz anda arkadaşlarımızla beraber oturduk, istişare ettik. Kendi altyapımızı Bir taraftan bu söylediğim amaca matuf, diğer taraftan da ekonomik ömrü artık yavaş yavaş yukarıya doğru çıkan makine parkımızı kamyonlarımızla beraber, iş makinelerimizle beraber güçlendirelim istedik. İşte bugün onlardan bir tanesini gerçekleştiriyoruz. Hakikaten bu konuda alanında öne çıkmış ülkemiz genelinde bir markamız. Mercedes markamız. Hassoy işbirliğiyle beraber kıymetli yetkililer de burada. Biraz önce sizlere de hitap ettiler. Ben Selim Saral Bey'e, onların değerli firma yöneticilerine bu manada çok teşekkür ediyorum. Ve biz bugün gerçekleştirdiğimiz bu merasimle birlikte şu anda 13 kamyonumuz ve 2 adet de iş makinemizle birlikte filomuzu birazcık daha güçlendiriyoruz. Ama yetmedi. Şimdi inşallah bunun devamında da 17 tane daha iş makinemiz gelecek. Hem ekskavatörlerimiz gelecek, hem löderlerimiz gelecek, beko löder diye söylediklerimiz ve 5 tane de graderle birlikte artık Trabzon Büyükşehir Belediyesi hizmet alımı yapmaksızın, değil mi Coşkun Bey? Hizmet alımı yapmaksızın veya çok çok az bir oranda hizmet alımına muhtaç olacak şekilde bütün ilçelerimize, biraz önce söylediğim bu yol ağımıza kendi imkan ve kabiliyetiyle hizmet edecek duruma gelecek. Bundan dolayı belediyemizin bu kurumsal kapasitesini güçlendirdiğimiz için çok mutluyuz. Çünkü kendi imkanlarımızla artık yapacağız. Bir taraftan da yeni iş makineleri ve kamyonlarımızla beraber standardımızı da birazcık daha yükseleceğiz. Çünkü değerli arkadaşlar, muhtarlarımız da yakinen bilirler. Ekonomik ömrü yukarıya doğru çıktıkça iş bir maliyet daha üstüne biniyor. Mesai arkadaşlarım burada. O maliyet ne? Bakım maliyeti. Çünkü mutlaka bir arıza oluyor. Yani bu netice itibariyle belli bir ömrü sürüyor bu makinelerde, insanlar gibi. Mutlaka bir arıza oluyor. O maliyetten de bu manada kurtarmış oluyoruz. Dolayısıyla bugün önemli bir hizmet kervanımıza, önemli bir takviyeyi hep beraber, sizlerle beraber yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben tekrar kıymetli firmamıza, değerli yöneticilerine, bu manada çalışan, gayret gösteren değerli mesai arkadaşlarıma, siz katılarak bizleri yalnız bırakmayan kıymetli partilerim, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, mesai arkadaşlarım, belediye başkanlarımıza, muhtarlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Hem şehrimize hem Büyükşehir Belediye'mize hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi bugün hep beraber ifade ediyoruz. Ve Bir cümle daha söyleyeyim. Ve tabii bu makineler, bu kamyonlar değerli mesai arkadaşlarımızla beraber hareket edecekler. Bu makinelerde ve bu kamyonlarda çalışacak olan benim çok kıymetli Büyükşehir Belediye'miz, yol dairemizdeki kıymetli mesai arkadaşlarıma, kaptanlarımıza da Allah kazasız belasız güzel bir hizmet dönemi nasip etsin diyoruz. Ben hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Tekraren hem şehrimize hem belediyemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ya Rabbi, burada toplanan, halkımıza hizmet için gayret gösteren büyüklerimize, belediyemizin çalışanlarına kolaylıklar nasip eyle. İçin El Fatiha ma'as salavat.
Şöyle kasaları çekiyoruz değil mi? Kamyonun kasaları. Rengimizi görüyoruz orada. Büyükşehir'in çalışma ünitesinde bordo mavi eksik olmaz. Değil mi? Evet. Çok güzel yakıştı değil mi başkanım? Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, 13 yeni kamyon ve 2 çekici tırın
Hayrat'a mı? Hayrat'a gidiyoruz. Kamyon da ilk kez sürüyorum.
Hazır efendim.